Şu iç kası çalışmayan kardeşimizin şöyle şöyle omurgayı komple geziyoruz. Şu bacağın içinde geziyoruz. Biçko, babiştir lan bu, babiştir. Çok tatlı lan bu. Ay. <laughs> Nasıl masum bakıyor. Bu ilk günden beri böyle çok insanın yanına yatıyor böyle. Değil mi bakalım? Değil mi çocuğum? Ama bir problemci varmış. Burada burada. Çık yukarı gel burada. Şimdi bak. Şöyle. Kız kızım. Kız kızım. Bak şimdi. Şimdi lan nasıl bir şey mi? Nasıl bir şey? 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 Ya bu böyle bir şey, böyle bir şey bu. Bu böyle bir şey, böyle bir şey. Değil mi kızım? Öyle mi kızım, belli değil ya. Dur şimdi. Dur şimdi dur. Dur, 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 dur. Acıyor değil mi? Şimdi bununla biz yürüyüş çalışması yapacağız. Şimdi evet. Bacacıklarımız. Öyle çok tatlı bir şey bu. <laughs> Çok da hoşuna gidiyor, çok da hoşuna gidiyor, çok da hoşuna gidiyor, çok da. Hadi bakayım. Şimdi alıyoruz kameramızı. Başlıyoruz yürüyüş testimize. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel bakalım. Dön.